Bu merhaba Cimbom. Özel bir video ve en sıcak haberlerle geri döndük. Öncelikle kanala abone olmayı ve beğeni bırakmayı unutmayın. Böylece her gün en yeni gelişmeleri ilk siz öğrenirsiniz. Fazla uzatmadan hadi haberlere geçelim. Futbol dünyasında bazı gelişmeler vardır ki herkesin dikkatini bir anda üzerine çeker. Şu anda Avrupa kulislerinde fısıltı halinde dolaşan bir haber futbol severlerin nabzını hızlandırdı. Paris Saint-Germain, Victor OSIMHEN için dev bir teklif yapmaya hazırlanıyor. Paris ekibi yeni sezonda kadrosunu güçlendirmek için büyük adımlar atmaya kararlı görünüyor. Bu hamlelerin merkezinde ise Napoli'nin yıldızı Victor OSIMHEN bulunuyor. Fransız devi Nijeryalı golcüyü kadrosuna katmak için astronomik bir rakamı gözden çıkarmış durumda. OSIMHEN son sezonlarda gösterdiği performansla Avrupa'nın en gözde forvetlerinden biri haline geldi. Napoli formasıyla attığı goller ve sahadaki liderliği onu transfer piyasasında altın değerine yükseltti. Bu durum PSG'nin dikkatinden kaçmadı. Paris Saint-Germain yönetimi Kylian Mbappe'nin olası ayrılığı sonrası hücum hattını güçlü tutmak istiyor. Bu nedenle de OSIMHEN gibi genç, dinamik ve bitirici bir forvete yatırım yapmaya karar verdiler. Kulüp 120 milyon euroya yakın bir teklifle Napoli'nin kapısını çalacak. İtalyan basınında çıkan haberlere göre Napoli Başkanı Aurelio De Laurentiis Osimhen'i kolay kolay bırakmak istemiyor. Ancak bu büyüklükte bir teklif karşısında kulüp yönetiminin düşünmeye başlayabileceği belirtiliyor. Osimhen'in Napoli'deki kontratı 2026 yılına kadar devam ediyor. Ancak oyuncunun daha büyük bir sahnede boy gösterme isteği transferi mümkün kılabilir. PSG'nin sunduğu maddi şartlar da bu geçişi hızlandırabilir. Nijeryalı yıldız, Serie A'da gösterdiği üstün performansla sadece İtalya'da değil tüm Avrupa'da adından söz ettirdi. Hızı, güçlü fiziği ve bitirici vuruşlarıyla rakip savunmaları adeta dağıtıyor. PSG böyle bir gücü kadrosuna katmanın hayalini kuruyor. Fransız devinin sadece sportif değil, pazarlama açısından da OSIMHEN gibi bir yıldızdan büyük fayda sağlayabileceği konuşuluyor. Nijeryalı oyuncu dünya genelinde geniş bir hayran kitlesine sahip. Transfer gerçekleşirse Victor Osimhen'in Lig 1'e nasıl uyum sağlayacağı ise şimdiden merak konusu oldu. Fransa Ligi fiziksel mücadeleye dayalı yapısıyla biliniyor ve Osimhen'in bu tempoya kolayca ayak uydurabileceği tahmin ediliyor. Öte yandan Napoli taraftarları böyle bir yıldızı kaybetmenin üzüntüsünü şimdiden hissetmeye başladı. OSIMHEN, Napoli şehrinde bir kahraman gibi görülüyor ve onun gidişi büyük bir boşluk yaratabilir. PSG'nin bu transferde yalnız olmadığını da belirtmek gerekiyor. İngiltere Premier Ligi'nden birkaç dev kulübünde OSIMHEN için nabız yokladığı söyleniyor. Ancak Fransız kulübünün finansal gücü rakiplerine göre onları bir adım öne çıkarıyor. Napoli'nin Osimhen'in boşluğunu nasıl dolduracağı da futbol dünyasında tartışılan bir başka konu. Serie A şampiyonu böyle bir kaybı telafi etmek için yeni yıldız arayışlarına başlayabilir. Victor Osimhen cephesinden ise henüz resmi bir açıklama gelmiş değil. Ancak Nijeryalı golcünün kariyerinde yeni bir meydan okumaya sıcak baktığı yönünde söylentiler var. PSG Teknik Direktörü Luis Enrique'nin de Osimhen'i kadrosunda görmeyi çok istediği belirtiliyor. İspanyol çalıştırıcı oyuncunun enerjisini ve bitiriciliğini takımın sistemine mükemmel uyum sağlayacak bir unsur olarak değerlendiriyor. Önümüzdeki günlerde bu transfer hikayesinin nasıl sonuçlanacağı büyük bir merakla bekleniyor. Eğer anlaşma sağlanırsa futbol dünyası bir kez daha dev bir transfer hamlesine tanıklık edecek. Şu anda tüm gözler Paris ve Napoli arasında süren pazarlıklarda. Victor Osimhen gerçekten de Paris'e doğru mu yola çıkacak? Cevabı çok yakında alacağız. Merhaba Aslanlar hayranı. Devam etmeden önce sizi Aslann Sesi kanalına abone olmaya ve beğeni bırakmaya davet ediyoruz. Böylece Aslan'ın tüm haberlerinden özel olarak haberdar olabilirsiniz. Devam edelim. Paris Saint-Germain son yıllarda transfer piyasasında yaptığı büyük hamlelerle adından sıkça söz ettirdi. Şimdi ise gözlerini Victor Osimhen gibi genç ve etkileyici bir yeteneğe dikmiş durumda. Bu transferin gerçekleşmesi halinde PSG'nin Avrupa futbolundaki gücünü daha da artırması bekleniyor. Victor Osimhen'in kariyerindeki hızlı yükseliş onu Avrupa'nın en değerli forvetlerinden biri haline getirdi. Lille'deki performansının ardından Napoli'de gösterdiği patlama büyük kulüplerin dikkatini çekmekte gecikmedi. Şimdi ise eski Lig 1 topraklarına geri dönüş yapması gündemde. PSG'nin teklif ettiği rakamın büyüklüğü kulübün Osimhen'e ne kadar değer verdiğini açıkça gösteriyor. Fransız ekibi sadece bir forvet değil, takımın geleceğini emanet edeceği bir lider arıyor. Bu nedenle de kesenin ağzını sonuna kadar açmış durumda. Nijeryalı yıldızın PSG transferi takımın oyun sisteminde de önemli değişikliklere yol açabilir. Kylian Mbappe'nin ayrılması durumunda oluşacak boşluk, Osimhen'in fiziksel gücü ve bitiriciliğiyle farklı bir şekilde doldurulabilir. Transfer gerçekleşirse Lig 1'deki rekabetin seviyesi de önemli ölçüde artacak. Özellikle Osimhen'in Marsilya, Lyon ve Monaco gibi güçlü rakiplere karşı vereceği mücadeleler taraftarlar için büyük bir heyecan kaynağı olacak. Osimhen'in Paris'te Neymar, Hakimi, Vitinha gibi oyuncularla kuracağı uyum da şimdiden konuşulmaya başlandı. Hızlı hücum futbolunu seven PSG'nin Osimhen gibi bir tamamlayıcıya sahip olması takımın Avrupa kupalarında da daha iddialı olmasını sağlayabilir. Napoli cephesi ise bu kaybı nasıl yöneteceğini düşünmek zorunda kalacak. Osimhen'in Gidişi sadece sahada değil, kulübün ekonomik dengelerinde de etkili olabilir. Satıştan elde edilecek gelir yeni transferlere yönlendirilse de böylesine etkili bir ismin boşluğunu doldurmak kolay olmayacak. Fransız basını PSG'nin OSIMHEN için hazırladığı sözleşmenin detayları hakkında da spekülasyonlar yapıyor. Yıllık maaşı ve bonuslarla birlikte oyuncunun bugüne kadarki en kazançlı anlaşmasını imzalaması bekleniyor. Nijeryalı yıldızın bu transferi kabul etmesi kariyerinde yeni bir sayfa açması anlamına gelecek. Şampiyonlar Ligi'ni kazanmak isteyen bir futbolcu için PSG gibi bir proje oldukça cazip bir fırsat olarak öne çıkıyor. Önümüzdeki haftalar Victor Osimhen'in geleceğini belirleyecek kritik gelişmelere sahne olacak. Futbol dünyası bir başka dev transferin eşiğinde nefesini tutmuş durumda. Her gün güncel Galatasaray haberlerini sizlerle buluşturuyoruz. Kanalımıza abone olun ve özel haberleri almaya devam etmek için beğenin. Bu haber hakkındaki görüşlerinizi lütfen yorumlarda paylaşın. Galatasaray için çok önemli. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.